Şu anda musallada bulunan kardeşlerimizin, merhum, merhume evlatlarımızın cenaze namazlarını eda etmek üzere hep beraber bir aradayız. Milletimizin başı sağ olsun. Cenazelerimizin yakınlarının, annelerinin, babalarının, kardeşlerinin başları sağ olsun. Cenab-ı Hak sabırlar ihsan eylesin. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, her anımıza Rabbimiz yetişiyor ve bizim için adeta dayanak noktası olan şu ayeti kerimeyi bizlere hatırlatıyor. اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ. Sabreden müminlerin başına bir musibet geldiği zaman قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَاجِعُونَ. Onlar biz Allah için varız ve Allah'a dönücüleriz derler. Onun için aziz kardeşlerim, dayanmak zor ama Rabbimizin bize emriyle biz diyoruz ki İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biz Allah için varız ve Allah'a dönücüleriz. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah'a sığınıyoruz ve bizim için en büyük vekil, en büyük sığınak, dayanak Allah'tır. İnşallah bu şekilde sabredeceğiz. Dünyada en büyük imtihanlara tabi tutulan peygamberlerdir. Hazreti Adem'den son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa Efendimiz'e kadar pek çok peygamber evlatlarıyla imtihan olmuşlardır. Onlara bu acıyı tattırmış Rabbimiz. Cenab-ı Hak bizlere de peygamber sabrı ihsan eylesin inşallah. Aziz kardeşlerim, biz inanıyoruz, şahitlik ediyoruz ki musallada bulunan kardeşlerimiz her biri bir birer şehittir. Hükmen şehittir. Rabbim onlara şehitlik mertebesi ihsan eylesin inşallah. Müminlerin müminler üzerinde Görevleri vardır. Bu görevlerinden birisi de ahirete uğurlanırken birbirlerinin ardından hüsnü şehadette bulunması ve haklarını helal etmesidir. Şehitlik mertebesine ulaşmasın için dua ettiğimiz kardeşlerimiz, isimlerini teker teker sizlere arz ediyorum. Bilal Gültekin, Enes Gültekin, Rümeysa Gültekin, Zehra Sena Gültekin, Yusuf Sinanettin Gültekin, Muhammed Selim Gültekin, Bekir Sadık Gültekin, Sümeyye Güner. Yavrularımızı, evlatlarımızı hali hayatlarında nasıl bilirdiniz? Mümin, Müslüman kullar olduklarına şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. Lütfen kendilerine dünyaya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Haklarınızı helal ediniz. Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Şimdi teker teker namazlarını kılacağız. Niyetlerini il müftümüz yapacak ve hep birlikte namazımızı eda edeceğiz. Rabbim kabul eylesin.
Evet, çok değerli kardeşlerim, sekiz kişinin cenaze namazını kılacağız. İki tanesini vasiyeti üzere bir hocamız kıldıracak. Diğer iki tanesini, diğerlerini de Sayın Başkanımız inşallah kıldıracak. Şimdi en başta Sümeyye'den başlıyoruz. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, hatun kişi niyetine, uyduk hazır olan imama deyin azize.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahümme akfir li hayyina ve meyyitina ve şahidina. Ünsana ve sagirina ve kebirina. İslam ve men teveffeytehu minna. Hussa haza, hussati haza.
Muhsinen festi fi sani ve kâne musiyete büşra vel keramete ve zülfe bir.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Şimdi ise Rümeysa için namaz kılıyoruz. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine. Deyin azize.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahümme barik ala Muhammed ve ala Ali Muhammed kema barakte ala İbrahim.
Allahu Ekber.
İslam ve men teveffeytehu minna ve hussati hâzihil meyyiteti bir muhsinen festi fi sani ve kâne musiyete büşra vel keramete ve zülfe.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Şimdi de Enes için kılıyoruz. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine.
Allahu Ekber.
Ve celle senâuk ve la ilahe
Allahu Ekber.
kema sallayte ala İbrahim. Allahümme barik ala Muhammed ve ala Ali Muhammed kema barakte ala İbrahim.
Allahu Ekber.
Allahümme gfir li hayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve zekirina ve sagirina ve kebirina. İslam ve men teveffeytehu minna ve hussa hazel meyyite bir büşra vel keramete.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Şimdi de Yusuf için, Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine.
Allahu Ekber.
Subhanekallahumma ve celle senâuk ve la ilahe gayruk.
Allahu Ekber.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid.
Allahu Ekber.
Allahümme iğfir li hayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve zekerina ve ünsana ve sagirina ve kebirina. Fe ahyi alel İslam ve men teveffeyte ve hussa hazel meyyite birrahmi ve rahati ve mağfireti ve Allahümme in kâne muhsinen festifi müşra bil kerameti ve zülfâ bi rahmetike rahim.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhi için El Fatiha.
Şimdi de Muhammed Selim Gültekin için. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine.
Allahu Ekber.
Ve la ilahe gayruk.
Allahu Ekber.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke
Allahu Ekber.
Allahümme iğfir li hayyina ve meyyitina ve şahidina ve gaibina ve zekerina ve ve sagirina ve kebirina. Fe ahyi alel İslam ve men teveffeytehu ve hussa hazel meyte bir rahmi ve rahati vel mağfireti kâne muhsinen festifi musiyye fetecavüz ve la kelamna vel büşra bil kiram ve selamun alel murselin.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Bekir Sadık, Bekir Sadık. Evet. Evet, şimdi de Bekir Sadık Gültekin için. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine.
Allah için
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
şahidine sallallahu
Allahümme barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke. Allahu Ekber. Hayyina ve meytina ve şahidina ve gaibina ve zekirina ve ünsana ve sagirina ve kebirina İslam ve men teveffeytehu Büşra vel keramete ve zulme erhamer. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için El Fatiha.
Değerli kardeşlerim, şimdi de vasiyeti üzerine Bilal Gültekin'le Zehra Sena Gültekin'in cenaze namazlarını Murat Taştekin hocamız inşallah kıldıracak. Şimdi e, Zehra Sena Gültekin'in e, niyetini yapıyoruz. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyite için duaya, hatun kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhi için El Fatiha.
Evet, şimdi de son kardeşimiz Bilal Gültekin. Allah için salata, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Celle senâuk ve la ilahe. Allahu Ekber. Allahümme barik ala Muhammed. Allahu Ekber. Allahümme gfir li hayy.
Allahümme men ahyeyte. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için El Fatiha.
Allah kabul etsin değerli kardeşlerim. Muhterem Cumhurbaşkanım, musallada bulunan evlatlarımızın annelerinin, babalarının çok yakın dostu, yol arkadaşı. Ben mikrofonu kendisine arz ediyorum. İnşallah kendisini dinleyeceğiz. Buyurun efendim.
Değerli kardeşlerim, her şeyden önce malum bir otelde bir felakete maruz kalmak suretiyle şu anda ebediyete uğurlamakta olduğumuz sekiz kardeşimizi Rabbimden kendilerine rahmetiyle tecelli etmesini niyaz ediyoruz. Makamları âli olsun. Az önce hocamın da ifade ettiği gibi inşallah şüheda sınıfında hepsini haşru cem eylesin. Tabii Mehmet Bey benim milletvekili arkadaşım olarak parlamentoda görev ifa ettik. Ailece uzun yıllar bir dostluğumuz, kardeşliğimiz söz konusuydu, vardı. Ve tabii şimdi bir komşuluk hakkını da ifa etmek için bugün buradayız. Rabbim bizleri inşallah cennetinde de birlikte haşru cem eylesin. Tabii canımız yandı, yüreğimiz yandı ve şu anda da bu görevi ifa etmenin gayreti içerisindeyiz. Rabbim inşallah ebedi alemde de birlikte bizleri haşru cem eylesin. Tüm ailesine, Milletimize sabırlar niyaz ediyorum. Rabbim sabrın sonu selamettir, zaferdir temennisiyle kendilerine fatihalarımızı gönderelim. Ruhları için El Fatiha, makamları cennet olsun inşallah.
Çok değerli kardeşlerim, şimdi acele etmiyoruz. Bakın burada sekiz tane cenaze var. yüz metre karşıda mezarlık var. Burası sırayla kazıldı. Şimdi burada en yaşlı olanından en küçüğüne kadar sırayla gidecek. Önce en yaşlı olanı Bilal Gültekin'i alacağız. Buradan karşıya gidecek. Orada konacak. Sonra tekrar çağrılacak diğeri. Bu şekilde aksi takdirde burası karma karışık olur. Evet. Şimdi Bilal Gültekin otuz sekiz yaşında en büyüğümüzü alıyoruz.